Evet, bugünkü videomuzda eğer bir arkadaşınız çok inatçıysa ona ne yapmanız gerektiğini öğretecek bir video çekiyorum. Evet, bana siyah kalem. Şimdi arkadaşlar buradan zaten resim görünüyor, kağıdım görünüyor, çizdiğim şey de görünür mü? Şimdi kalemim burada. Buraya bana makas da lazım, alabilir miyim? Bak şöyle bir tam kağıdınızın tam ortasına bir yuvarlak çiziyorum.
Makas yok. Ama ben getiririm. Ben getiririm. Bir makas lazım. Bir makas.
Tam olarak şöyle bir şey. Ondan sonra kağıdınızın şu iki ucuna gözler çizeceğiz. İstediğiniz şekilde göz çizebilirsiniz. Ben şöyle çiziyorum.
Bana kırmızı makas verir misin? Kolunda. İşte bir şey yok. Ben getirdim.
Teşekkürler.
Kırmızı.
Şu tarafa koyabilir misin? Evet. Diğer tarafına da aynı gözden çizeceğim. Şu an şöyle bir şey. Ondan sonra alt kısmına, yani şu yuvarlağı, şu alt kısımlarına yeşil kalem yardımcı olacak şekilde şöyle şöyle böyle tam yere gidecek şekilde bir çizgi çizeceğiz. Şöyle bir şey çizebilirsiniz. Şimdi makasın, tam makas değil şu an. Cetvelinizi almanız gerekecek.
Ay benim cetvel çok cetvel.
Tamam, neyse seninkini kullanayım.
Ay.
Cetvelinizi almanız gerekecek. Bu Kaya'nın cetveli. Şimdi şu gözleri görüyorsunuz. Gözleri bu taraftan katlayacağım. Ama bunu ölçerek katlayacağım. Ama istediğiniz gibi ölçebilirsiniz. Ben şu an normal bir ölçüm yapacağım. Tamam. Buradan kaç metre? 15 metre falan varmış.
O kağıt uçak mı?
Hayır.
Ne?
Göreceksin. Bana hemen bir makas gerekiyor. Makasınızı alın ve şuradaki tam olarak bu üçgen şeklini kesin. Bakın. Şöyle bir şey kesin. Bunu koy. Ondan sonra Bunu buradan da katlamam lazım. Şöyle. Şöyle bir şey yapın. Aynı metreyi buradan katlayacağım.
Yapıştırıcı lazım mı?
Yok. Şimdi.
Çünkü çok kalemim var da.
Yine aynı işlemleri aynı kıvrılma şeklinde yapacaksınız.
Yok, bu demek ki
Piritin var mı ki?
Var.
Versene.
Tamam. Veriyorum. Buldum. Ah.
Piritinizi alın. Kıvırdığınız kısmın alt tabanının şuralarına pirit sürmemiz lazım.
Çünkü o yüzden yapışık olmuyor. Değil mi Ela?
Evet, yapışması gerekiyor. Doğru. Diğer tarafını da aynı alt yerine.
Bak şimdi yapışık oldu.
Evet, böyle.
Ay çıktı. Biraz daha.
Biraz daha mı sürmem lazım?
Evet.
Tamam, böyle oldu. Şimdi bakın böyle oldu. Tamam. Bundan sonra bu tarafa şöyle mavi bir yuvarlak çizeceğiz.
Çünkü elim çıkar. O benim biliyor musun?
Evet. Aynı yuvarlağı şu yeşil kalemle çizdiğimiz yere bir yuvarlak çiz. Ondan sonra aynı şeyi alt kısmı da yapacağız.
Ben de bir karakterim.
Sen de mi yapmak istiyorsun?
Ha, başka öyle. Spiderman gibi. Evet ama yeni.
Hiç şaşırmadım.
Neden?
Şaşırayım mı?
Evet.
<gasps> Kaya Spider-Man yapıyor. Kaya birazcık benden bir şey yapamıyorum. Biraz uzaklaşır mısın?
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim. Yanında dur ama, tamam mı?
Tamam. Bak nasıl Spiderman.
I am a queen card. You wanna be the queen card.
Yok ben.
I'm a queen card. I'm a queen card. I'm a queen. Şaka yapma. Bakın şöyle bir şey. Üst kısmını şu tarafını da yapıyorsun. Ama aynı işlemleri. Tamam, ben gelirim. I'm a queen card. I'm a queen.
Yaşasın. Nasıl gidiyorsun sen?
İyi.
Kaya da güzel resimler çiziyor. Kaya çok güzel Spider-Man çiziyor.
Ben nasıl karıştırdım?
Evet. Üst ve alt kısımlarını tamamladık. Bu şekilde bir görüntü ortaya çıkmış olması gerek. Şöyle. Sonra şu iki tarafı da buradan katlayalım.
Parça nerede?
Yukarıda film izliyor.
Ne? Size resim yapıyordum.
Şöyle de bir görüntü çıkmış olması gerek.
Ya neden bu çizilmiyor?
Bu üçgenleri kestik. Şimdi bu üçgenlerle bir şey yapacağız. Bir saniye, hemen yapıyorum. Ben sonrasında göstereceğim. Evet, şu şekilde yapacağım.
Daha iyileşememişsin. Güzelmiş de.
Bakın şöyle bir şey yapacaksınız üçgenlerle. Şimdi ben buraya bir kağıt keseceğim.
Açmışsın. Dışarıda mısın?
Bakın kare bir tane de kağıt kesin şöyle. Önceden. Ama şu an izlediğiniz için bilmiyorsunuz çok fazla. Tamam.
Evet.
Evet, sonra mavi kalem. Kaya birazcık uzaklaşır mısın? Mavi kalemle şu kestiğimiz kare parçasında bir kalp çizeceğim.
Ben de bir Spiderman çiziyorum. Bakalım nasıl Spiderman?
Ama arkadaşlar arkası çok yapışmadı. O yüzden pirit süreceğim. And a focus, a focus, focus, and I promise, promise, gonna be right. Help to my heart, little baby, don't you cry. Things gonna be alright. And I just move forward, and go. Promise, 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 gonna be right. Ama arkadaşlar bildiğiniz bir kalp olmayacak. Bakın yakınlaştırayım. Şöyle bir şey. Kare ortaya bakın şu tarafa. Şuraya. Onun gibi bir şey.
Ben de diyorum ki ya kimse yok.
Bir sana açabiliyorum bak yani merak ediyorum. Yeni yıl duyma,
Ondan sonra yan getirdiğimizde o iki kareyi kalbi de böyle birleştirin.
dünyayı merak ediyorum, Bizim Ankara'da Fatma Hanım var hemen yan komşumuz.
Ondan sonra içini tekrar açıyoruz.
Onları merak ediyor, açayım diye merak ediyor.
Kalp oluştu değil mi? Böyle güzel bir kalp yapmış olduk.
Şimdi yeni aldım dedim ki dünyayı yani
Ve içine yeni bir kağıt alıyoruz ve buradan bir kare yapıyoruz.
anladık. Tekrar de yaptık.
Fart yazacağız tabii ki. O fart bildiğiniz gibi pırt demek.
İşte yemek yersen mutfağa gidiyorum.
<laughs>
Ismarlamadan.
Aa, ben böyle yapıyorum.
Ya vallahi ne yapacağım sabahleyin biraz sarma için hazırladım.
Fart yazacağız buraya.
Sarmayı da haşladım da yapamadım da ama artık kartlaşmış karalahanalar. Neyse onu yaptım sabah hemen yemek masası kalmadan.
Fart yazalım.
Pişirdim neredeyse. Ondan sonra biz çocukluğumuzda çok yumurtalı makarnayı çok sever.
Eğer el mi?
Ve o yuvarın içine koymuş olduğumuz o yuvarların üstüne yapıştırıyoruz.
Eğer örümcek adam mı yoksa el mi?
Ondan sonra
Ne?
aynen.
Örümcek adam mı el mi?
Kaya da dün gece benden yaptı. Yaptı, daha doğrusu
Miles Morales mi yoksa el mi? Ela.
sabah 4'te bir uyandı ağlıyordu.
Ela Miles Morales mi el mi?
Sonra tekrar yattı uyuduk ona.
Miles Morales.
Neden?
Pardon, el.
Neden?
Çünkü el olmasaydı resim çizemezdik. Yemeklerimizi almak daha zorlaşırdı. Sonra da böyle yapıyorsunuz piliç sürüp arkasına. Kadar.
Sonra da böyle yapıyorsunuz.
<laughs>
Yani böyle.
Ve arkadaşlar çok güzel bir kutu yapmış oluyoruz.